O ilk Altınova'dan geldiğim, annemin yanına geldiğim zaman öyle bir şeylerden korkmuyordum. Yani yalnız kalmaktan falan hiç korkmuyordum. Yukarıdaydı, yatak odamız da yukarıdaydı. Annemle babamın aynı odada yatıyorduk. Onun iki kişilik ayrı, bizim bir kişilik ayrı, küçüküm diye. Bir gece kendiliğimden çıktım yukarıya. Daha uyumamışım, henüz yatmıştım ki bir inilti sesi duydum. Tabii inilti sesi duyunca ben korkudan koşa koşa anneciğim anneciğim diye diye aşağı indim. Ondan sonra annem korkma kızım korkma dedi. Sonra tabii ona bunu anlattık. Dediler ki herhalde orada ya bir Müslüman ya bir şey. Eskiden o evde de papaz oturuyormuş. Papazın eviymiş. Duyulduğumuza göre. Ve sonradan biz o evde işte 5 yıl oturduk, çıktık. Ve sonra yine bir tanıdık olan, karı koca öğretmen olan bir
Aile.
oraya kiracı olarak giriyorlar. Ve kiracı olarak girdiklerinde böyle muhabbet ediyoruz başkalarının. Yani o kişiler yoktu ama akrabaların yanında. Ve o sesi duyduklarını onlar da ifade etti. Demek ki oluyormuş. Yani varmış. Ben hayal görmemişim. Uykumda da görmemişim. <laughs>
Başka örnekler var mı böyle duyduğunuz?
Şimdi bir de işte bilemiyorum orasını anlatmam doğru mu? Papazın evi dediğimiz yerde bir tenekeci oturuyormuş daha önceden. Ve o musluklu mutfak evyesinde hanımı böyle şeyi temizlerken, fırçalarken sarı bir şeyler görmüş. Ve orasını kazmış, içinden bütün orası altın döşeliymiş. Ve o altınları çıkarmış. Tabii o zamanlarda bizim yani Yunan altını falan diye değil, Osmanlı altını kullanılıyormuş. Yani o devirlerde de. Ve epey demek gömülüymüş ki üstünde demek döneriz geriye ve bunları yani alırız gibilerden. Bunları toparlamışlar. Kocası yemeğe geldiğinde ondan söylemiş ve onlar o altınlarla birlikte İstanbul'a gittiklerini duyuyorum. Ama bu bir komşuların anlattığı bizden önce olan bir hikaye. Doğru mu, yanlış mı bilmiyoruz. Hatta diyorlardı papazın evi burası, bahçede de gömülmüş şeyler olabilir. Yani altındı falan. Hatta o zaman babam biraz <laughs> kazdı bahçeyi. Porselen kırıkları çıktı. Yani kırılmış porselenler çıktı. Bahçemiz vardı zaten çok güzel. Annem çok meraklıydı.
Bu kadar.
Teyzemlerin evinin orada karşısındaki köşedeki evde de vardı. Çınarlı evin orada da aynı hikaye, benzer bir hikaye vardı. Hani hatırlıyor musun onu? Hani bir kadın çıkıyormuş takunyalarıyla falan diye.
Evet, onu anlattım temin de hani şimdi şey, kız kardeşimin oturduğu evin karşısında bir evde biri dolaşıyormuş hep gecenin bir vaktinde. Mesela tuvalet aşağıda iniyor, inerken ışığı yanıyor, yakıyor inen kişi, sönüyor ışık. Yukarı çıkıyor, tabii çıkacak, yine ışığı yakıyor, yine sönüyor ışık. Bu sefer yani merak ediyorlar niye bu ışık yanıyor, sönüyor. Sonra rivayetler korkulmasın diye söylenmiyor ama sonradan çıkıyor meydana. Bir bayanın orta katta bir dolaptan çıktığı gecenin bir vaktinde söyleniyor. Ve o ocakta pişen yemek yani artımlı oluyor ve kendiliğinden de sönebiliyor. Pişti, sönüyor. Ev sahibi söndürmüyor. Kendi sönüyor diye. Sonra ev boşaldı ve boşken karşı komşu bir gece bir bayanın, başörtülü bir bayanın, ev boş, oturan yok, pencereden baktığı görülüyor. Ama dolaptan çıktığını yani emin oluyorlar. Çünkü başka çıkacak yer yok. Evin genç kızı o zaman lisede okuyan bir genç kızı vardı. O bir kere şey yapıyor. Yani şüpheleniyor. Çünkü elektrik düğmesi herhalde orada yakın ki yani oradan yanıyor sönüyor gibilerden diye öyle bir duyum duymuştuk. Yani bazı evlerde de var diye duyduk. Yani duyuluyormuş.
Evet.